Ben ister hükümeti eleştiririm, istersem savunurum. Bu kimsenin hakkına değil ha, tamam mı?
Burası da özgür bir basın abi.
Terbiyesizlik yapan insanların, ahlaksızlık yapan insanların hepsini Mevla-i Teala'ya havale ediyorum, tamam mı? Yeri geldi savundum, yeri geldi hükümeti eleştirdim. Ama en sonunda baktım ki bu memlekette hak, adalet, sanlık hiçbiri yok abi. 86 milyon aynı abi, değişmiyor. Değişmez de yani bu.
Değişim gerekiyor mu abi?
Vallahi herkes kendini bir sorgulasın abi önce. Önce taban, sonra tavan. Hepsi aynı, fark eden bir şey yok ki.
Sen memnun musun abi bu gidişattan?
Ben memnun, ya benim memnun olmam önemli değil ki. Türkiye'nin memnun olması lazım. Bir kişiyle olmuyor memnuniyet.
Vatandaş memnun mu diye soruyor.
Ben bilemem. Vatandaşa soracaksın.
Soruyorum abi, sen vatandaş değil misin? <laughs>
Ben vatandaşım. Ben anadan doğma siyasetçiyim. Yıllarımı siyasete verdim. Aktif veya aktif olmayan. Bu ülkede her şeyi yaptım. Sanattan, şiir, hepsini yaptım. Aktif veya profesyonel veya da profesyonel olmayan.
O zaman şöyle sorayım abi, bir siyasetçisin madem.
Amatör.
Daha önce böyle bir durumla karşılaştın mı? Bu kadar zam.
Abi tamam, olabilir abi. Bunu gayet anlayışlı karşılaman lazım. Niye? Çünkü dünyada bazı şeyler değişiyor. Herkesin bunu bilmesi lazım yani. Dünya değişiyor abi. Biz de değişmek zorundayız.
Değişiyor muyuz abi?
Değişiyoruz tabi abi.
Bazı vatandaşlar dünya değişiyor, Türkiye yerinde sayıyor diyor.
Ya Türkiye şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar at gözlüğüyle bakıyor abi. Gideceksin yerinde her şeyi izleyeceksin. Ha ben hükümeti bugüne kadar hep eleştirdim. Ama bakıyorum ki ben eleştirdiğim yerde %52 oy alınıyorsa bu ülkede daha niye eleştireyim? Ben mi aptalım abi? Ben miyim aptal? Bu kadar insan %52'si veriyorsa ben niye vermeyeyim abi? Ben salak mıyım? Benim evim var, yerim, yurdum var, param var Allah'a şükür, iyi kötü. Her şeyim var abi. Benim kime minnet? Ben hükümeti son 14 Mayıs'a kadar eleştirdim. Bundan sonra hayatta eleştirmem abi. Millet dönsün kendine baksın abi. %52 alıyor. %52 tamam mı? Nokta. Bitti. Nokta bu kadar. Şerefsizlik, ahlaksızlık yapmasınlar. Tamam mı? Bir röportajımda bir yanlış bir olursa sizi dava ederim bak.
Yok abi.
Eğer bu şekilde yayınlarsanız konuştuğum gibi yayınlayın.
Abi şu komple sildireceksin kendini bana.
Yoksa sil abi.
Komple sildireceksin kendini bana.
Sil abi, sil.
Tamam devam et abi.
Hiç önemli değil abi.
Soralım abisi.
Siler misin abi?
Abi devam et.
Sil abi, niye devam edeyim ya? Hayırdır? Abi siler misin bunu?
Hayır hayır, kaydı silmiyorsun şu an.
Siler misin abi?
Hayır hayır, hiçbir şey silmiyorsun.
Nasıl silmiyorsun ya?
Abi benim işimi engelleme, polis çağırtma.
Bak polis çağır. Çağır abi, gel.
Ya çek elini kolunu.
Gel abi.
Elini kolunu çek. Ben seni zaten yayınlamak için soruyorum sana.
Gel abi hadi.
2 saat konuştum burada.
Sil abi, siler misin onu?
Hayır, kaydı şu an toplu silemem. Silmiyorum şu an ya, ben sana nasıl kaydı sileyim?
Bak seni mahkemeye veririm bak.
Verebilirsin. Mahkemeye ver, yasal haklarını kullanabilirsin.
Terbiyesizlik yapma. Yasal haklarımı kullanacağım zaten.
Çekiyorsun değil mi?
Siler misin abi?
Yok.
Siler misin abi?
Hayır hayır.
Sil, sil abi.
Kameraya dokunma.
Demiyorum abi. Ne demek dokunma ya? Arkadaşım hayırdır ya?
Bana el kol yapma bana bak.
Sen gazeteciysen ben de şeyim ya, vatandaşım.
Sen gelip bana 10 dakika konuşmadın mı?
Siler misin? Konuşurum kardeşim ben.
Tamam.
Ben her yerde konuşurum.
Tamam, ben de seni yayınlayacağım diye.
Ben her yerde yayınlayamazsın.
Görürsün.
Ben konuşurum.
Bana el kol yapma.
Ben konuşurum lan.
Sen bana bir dokun.
Beni delirtme bak.
Sen bana bir dokun burada.
Ben sana dokunuyorum.
Hadi dokun bana burada.
Dokunuyorum.
Hazır ol.
Milleti birbirine düşürmeyin.
Devam et. Devam et.
Ahlaksızlık yapmayın. Milleti birbirine düşürmeyin, ahlaksızlık yapmayın.
Devam et.
Devam edin.
Devam et. Kayıttasın değil mi?
İnsan olun biraz.
Devam et. Devam et. Daha 10 dakika konuş sonra geldi kaydı sil kaydı sil. Girdim yeni kayda.
Benzinler falan, mazot fiyatları fena fırladı. Bugün arkadaşlar çıktık dışarı motorla gezmeye. Çok kötüydü yani. Biraz gittik.
Seçimden önce Gabar'da petrol bulmuştuk. Bugün niye 40 lira oldu mazot?
Sen de konuşsana ekonomi.
Ama bizim kel bir bakanımız vardı.
Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu o şey diyordu. Direkt çıkar diyordu. Hayırdır abi?
Kel bakan ne ya?
Sen niye müdahale ediyorsun ki?
Kel bakan ne?
Sen niye müdahale ediyorsun?
Kel bakan ne?
Kel değil mi? Keldi.
Öyle teşbihte bulunmayacaksın.
Seni ilgilendiriyor mu?
Süleyman Soylu diyeceksin, bakanımız diyeceksin. Senin de bakanın o, benim de bakanım.
Eski bakan.
Eski bakanım diyeceksin o zaman.
Sen mi söyleyeceksin?
Ben de söyleyeceğim, sen de söyleyeceksin.
Karışamazsın.
Karışmakla alakası yok olayın.
Karışamazsın.
Dalga geçmeyeceksin kimseyle.
Buyur abi, konuşacaksan konuş.
Konuşuyorum zaten şu anda. Öyle bir dalga yok.
Beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirir.
Bu benim yayınım.
Seni ilgilendirmez. Sıfatlar koyamazsın.
İşinize bakın.
Koyamazsın.
Teşekkür ediyorum.
Koyamazsın. İlerle.
Ona vatandaş karar verir.
İlerle.
Devam edebilirsin abi.
Bak şişko. Devam et.
Tamam. Sen de sıskasın o zaman. Terbiyesiz.
Bence hiç böyle şeyler.
Bizim kel bir bakanımız var.
Terbiyesiz sensin.
Tamam boş.
Terbiyesiz sensin.
Abi devam edebilirsin. Senin gibi çok geliyor her gün.
Terbiyesiz sensin.
Tamam ya.
Her gün çok geliyor senin gibisi. Çok geliyor.
Sensin.
Devam edebilirsin abi.
Terbiyesizlik yapma daha fazla.
Devam ede. El sallama bana. Sakin ol. Sen sohbetine bakabilirsin. Benim işimi engelleme. Hiçbir şey yapamazsın sen abi. İşimi engelleme benim. İşimi engelleme benim. Abi siz 10 kişi beni mi tehdit ediyorsunuz? 10 kişi beni mi tehdit ediyorsunuz?
Tamam ya.
10 kişi beni mi tehdit ediyorsunuz?
Tamam.
Sen 10 kişi beni mi tehdit ediyorsun abi?
Tamam ya.
Ben yayınlayacağım abi. Bir dakika ya. Yayınlayacağım abi. Yayınlayacağım zaten. Yayınlayacağım zaten. Sen devam et.
İlerle kapat.
Tartışma.
Ne demek kapat? Polis çağır. Polis çağırabilir. Çağır polis çağırabilirsin. Çağır polis çağırabilirsin.
Sakin olun. Tartışmaya gerek yok, tamam mı? İnsanlarla tartışarak bir şey çözemezsin. Tamam dostum.
Kendisi müdahale oldu ama.
Tamam bak, tartışmaya gerek yok.
İmamoğlu mu Adil Karaismailoğlu mu?
Şimdi anlamadım işte, ikisi de şu anda ortada yok. Neyin anketi bu?
Olası adaylarda Ekrem İmamoğlu ve Adil Karaismailoğlu aday olsa hangisini tercih edersiniz?
Adil Karaismailoğlu.
Neden Adil Karaismailoğlu abi?
Bir İstanbul'u yönetemeyen o dediğin ilk zat bir daha tekrar aday mı koyacak kendini? Seçileceğine mi inanıyorsunuz?
Ben öyle bir şey söylemedim de siz İmamoğlu'nun yönetemediğini mi düşünüyorsunuz?
Evet, yönetim.
Mesela nelerde eksik kalıyor efendim?
Her şeyde, ulaşımda eksik kaldı. Bozulan otobüsler. Değil mi? Başka ne yapmış bana gösterebilir misin?
Siz çalışmadığını mı düşünüyorsunuz?
Çalışmadığını söylüyorum. Ancak aylak aylak geziyor. Bu kadar basit yani.
Nerede geziyor?
Tatillerde geziyor. İstanbul'u sel götürüyor, başka yerden çıkıyor. Karda millet yolda kalıyor, gidiyor balık yiyor. Bunlar mı hizmet?
Mesela bugün İstanbul'da 3 farklı ilçede 10 tane kreşin açılış töreni.
Bak bana soru sordun, ben söylüyorum. Ben beğenmediğim için hizmetini beğenmiyorum.
Ben de sana söylüyorum. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Bu kadar basit.
Yok, geziyor dedim, nerede gezdiğini söylüyorum.
Söyledim işte. Sarıyer'de balık yerken İstanbul'da her yer felç olmuş, orada balık yiyor.
Bugün mesela 10 tane yeni kreşin temeli atıldı.
Londra'daki büyükelçi Bilemiyorum, bilemiyorum.
Araştırmıyorsun işte.
Bak sen bana soru soruyorsun, sen taraflı konuşuyorsun.
Ben vatandaştan tarafıyım. Kimseye yalan söyletmem burada.
Bence değil. Şu anda ben İmamoğlu'nu beğenmiyorum ve hizmetini de beğenmediğim için öbür adama vereceğimi söyledim. Sen de bana bu soruyu sordun, ben de bunu cevaplıyorum.
Ben de üstüne yorum getiriyorum abi.
Beni burada çürütürsen sen kazanırsın.
Bak sen yorumu. Öbür adam için niye konuşmuyorsun? Niye ona veriyorsun, niye söylemiyorsun? Niye o?
Niye Adil Karaismailoğlu dedim? Sen İmamoğlu ne yapmış ki dedin. Konuyu oraya getirdin.
Evet.
Sen Adil Karaismailoğlu'nun olumlu yönlerinden bahsetseydin oradan konuş.
Aynen. Aynen. Ben beğenmiyorum şu anda.
Ve hala İmamoğlu diyorsun mesela. Adil Karaismailoğlu'nun neyini beğendiniz mesela onu sor.
İmamoğlu'nu beğenmiyorum. Bak İmamoğlu'nu beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum? Adam bir İstanbul yönetemiyor. Koskoca bir partinin başkanlığını oynuyor. Ne yaptığı belli değil. Böyle yanar dönerlik var. Bu adama nasıl güveneceğim ben, bir daha oy vereceğim? Tek soru bu. Başka gerek yok.
Kendi kendini çürüttüğüne bir vatandaşımız. İyi akşamlar. Güle güle abicim, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi.
Seninki yanlı TV.
Güle güle. Evet, vatandaştan yana.
Seninki yanlı. Sen vatandaş değilsin. Sen soru soruyorsun.
Neyim ben? Ben vatandaşım.
Sen vatandaş değilsin.
Ben vatandaşım.
Bak sen soru soruyorsun. Bu vatandaşlık.
Bana iş mi öğreteceksin burada abi?
Bir şey öğretmiyorum. Sen bir soru sor.
Güle güle iyi akşamlar. Konuştun mu abi?
Sana bir soru sordum.
Sen konuştun mu abi?
Bak sorduğun yerden gel. Sormadığın yerden gelme.
Ben sorduğum yerden gel, sen konuyu başka yere getirdin.
Ben beğenmediğim bir adamı sana niye beğenmiyorsun diyorsun.
Bak sen o zaman anlamıyorsun abi benim sorduğum soruyu.
Bugün proje açmış. Doğru doğru. Sen çok anlıyorsun.
Daha uzatmaya gerek yok. Anlıyorum.
Dünkü çocuk anlıyor.
Vatandaş burada. Akıl yaşta değil başta işte abi.
Belli başa bak, tipe bak.
Uzatmayalım işime.
Görüntüne bak.
Sen işte sen kendi bir tipine bak. Terbiyesiz. Efendim İmamoğlu mu? Adil Karaismailoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çünkü fikirlerimiz, görüşlerimiz daha çok uyuşuyor onunla. Ve daha adil, özgür bir yaşam. Bilmiyorum yani diğer taraf benim için çok ters geliyor her konuda.
Bak bir de sen o yaşınla bana akıl verme, tamam.
Sen bana dokunma. Sen bana dokunma.
Sen akıl ver.
Uza.
Akıl verme lan.
Dokunma. Hadi ilerle.
Akıl verme. Akıl verme.
Bana dokunma. Ben basın mensubuyum.
Kimsin sen lan? Sen kimsin lan?
İlerle. İlerle.
Kimsin sen lan?
İlerle.
Tipinle sen. Oğlum mu?
Ben ilerle. Ben oğlum demedim sana bak.
Oğlum mu?
Oğlum demedim ben sana.
Oğlum mu?
Demin bak terbiyesiz diye bir kelime kullandın, dikkat et, tamam mı?
Kimsin sen?
Bana hakaret etti bak.
Terbiyesiz diyorsun.
Ya tamam, polis çağıracağım.
Çağır lan.
Abi hayırdır siz 5 kişi ya?
Terbiyesiz diye
Abi sakin olsana. Bana ne dediğini duydun mu sen?
Terbiyesiz diye Duydum.
Sen bunun ne dediğini duydun mu abi?
Ben 5 dakika Ne bak senin kaydın da var.
Tamam, ne dediğini duydun mu? Ne dediğini duydun mu? Benim kaydım da var, ben yayınlayacağım.
Senin kaydın da var. Ben seni dinledim.
Tamam, yayınlayacağım.